Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Akdeniz. Bugün sizlerle birlikte nostalji bir seri olan GTA Vice City oynayacağım. Ve oynayacağız beraber. Yani bu seri aslında uzun zaman önce çekmeyi planlıyordum fakat bilgisayardan çekmeyi planlıyordum fakat kısmet değilmiş. Öncelikle yeni oyundan başlamak istiyorum ama bir saniye, ne oluyor? Yanlış bir şey yaptım. Evet, kayıtlı bölümden başladım yanlışlıkla, pardon. Yeni bölüm olarak başlatmak istiyorum oyunu. New game. Yes. Daha önceden biraz oynamıştım.
Tommy Vercetti? <laughs> Shit. Didn't think they'd ever let him out.
Buralar geçiliyor.
Kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough.
Biraz kısmam lazım.
When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and Fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Evet, şimdi kontrol bize geçiyor. Binelim hemen arabamıza. Üf. Efsane müzik abi. Self kontrol. Kamera açısını beğenmedim, bir saniye. Böyle daha kötü oldu lan. Neyse, bu iyidir, tamam. Şimdi abi, benim şu anda düşüncem 15 dakikalık bir video çekmek. Ve editsiz bir şekilde size sunmak. YouTube'a yüklemek.
We interrupt your programming with a message from All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
O yüzden dolu dolu bir video olacak. Hassiktir. Çok pardon. Şöyle
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City.
park edelim. Burası bizim klasik otelimiz işte.
More updates soon.
Bu oyunu bilgisayarda oynarken çok buraya takılıyordum ben. Güzel mekandı. Burada kayıt edebilirsin diyor herhalde. Mavi daire yürü. Daire mi diyor bilmiyorum da. Neyse. Oyun hikayesini ben çok kişi biliyordur. Geçe geçe yapıyorum o yüzden.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy, it's been too long.
I know, I know. You're just overwhelmed with emotion.
Diyor ki burada, yani kısaca anlatmam gerekirse, çok bilmek isteyen birisi varsa anlatayım hemen. Şunun üstüne kaydetmek istiyorum. Kısaca anlatmam gerekirse orada şey anlatmaya çalışıyor. Parayı ve uyuşturucu kaptırdık demek istiyor herhalde. Ticaret yapıyorduk biliyorsunuz oyunun başlangıcında. Sonra basılıyorduk, baskın yiyorduk. Kaptırıyorduk her şeyi. Parayı geri biriktireceğim en kısa zamanda gibi bir şeyler döndü orada. Tony'ye öyle söyledik sanırsam. Ben de hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Yalan da olabilir, bilmiyorum. Şimdi L harfine gidelim. <laughs> L harfi, evet. Küçükken hep böyle derdim görevlerin ismini. Hala öyle diyorum çünkü boş verin. Oyunun en çok hoşuma giden şeylerinden biri de müzikleri ya. Maşallah herkes <laughs> biçe biçe gidiyoruz. Bak şurada bir abimiz biçmiş birini ya da ablamız. Şöyle geçelim.
It's a little self-control.
Ken Rosenberg, evet. Sevdiğim bir GTA karakteridir kendisi GTA evreninde. Tüm GTA oyunları arasında
Go get some sleep, he says.
yani nadir sevdiğim karakterlerden.
I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster.
İlk görev neydi lan, hatırlamıyorum. <laughs>
I'm your worst nightmare.
Hop, pardon pardon abla. Abla mıydı bilmiyorum da. He, ilk görev Mercedes vardı ya bir kız.
Pop is in!
Onu alıp götüreceğiz şeye.
The science of music yourself and send inside the Thanks to the science of music, you don't need music.
Kulübe. Yani gemiden alıp şeye götüreceğiz. Anladınız siz ya.
Just listen.
<laughs> Amiral'in kızı herhalde.
I created that just by pressing a button. Synthesizer.
Amiral diyorum da götümden öldürüyor da bilmiyorum. General de olabilir.
Work hard on
Lan bunları niye kafama takıyorsam aynı şey.
make music better you'll be the hit of the party.
Değil aslında ama neyse.
It's perfect entertainment, cover bands, and funerals.
Ben hemen uzatmadan geçeyim şuraya.
Make
Daha güzel müzik yok mu ya?
music all over Vice City.
Müzik değil ki bu zaten, adam konuşuyor boş boş. Neyse. Kapayalım biraz onu. Evet, GTA 5'te nadir görebileceğiniz şeylerden. Ha ha ha. Tommy Vercetti yavaş yürüyor.
Get out the way.
Evet şimdi.
Nice bike.
Güzel motor. Güzel motorsa biz de çalarız.
No, my bike!
Çalmak gibi olmasın ama güzel motor. <laughs> Aa, bu müziğe de bayılırım.
<laughs> Has siktir lan, motor gitti lan. Ananı kim? Ananı gitme gitme. Dur. Sakin. Şş. Lan gitme, anlaşabiliriz. Heh. Yakaladık lan motoru. <laughs> Bu arada oyunda hoşuma gitmeyen tek şey suyun rengi. Su GTA 5'te daha böyle deniz mavisi mi deniz yeşili mi ne öyle bir şey, renk var ya, onun gibi görünüyordu. Deniz yeşiliydi büyük ihtimalle. Bunu da çok koyu yapmışlar, suyu hiç hoşuma gitmedi. Tamam geçelim buraları ya. Evet, bin bakalım motoru kaç kere düşüreceğiz seni.
Will you be working for my father?
Maybe.
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Oğlum benim İngilizce seviyem pek yüksek değildir. Çeviremiyorum, kusura bakmayın. Büyük ihtimalle önceden oynayanlar Türkçe oynamıştır ki biliyorlardır yani orada dönen diyalogları. Oğlum bu koronavirüs de başımıza bela oldu ya, evden çıkamıyoruz amına koyayım. Ben dedim madem evden çıkamıyoruz böyle videolar çekeyim. Bu arada bunlar günlük video, hemen çektiğim gün atıyorum. Bekletmiyorum videolarımı. Bir gün sonra atayım, iki gün sonra atayım yapmıyorum öyle. Bir görev daha gideyim de hemen. Biliyorsunuz benim orijinal kanalım... Lan gıcık oldu. <coughs> Pardon, özür dilerim, çok özür dilerim. Biliyorsunuz benim orijinal kanalım Mapping, Umut Akdeniz Mapping diye geçiyor. O kanala video çekmiyorum, buraya çekiyorum. O da garip bir iş tabi. Çünkü o kanala içerik atmak için bilgisayar lazım. Bu kanalı mobil oyunda çekebiliyorum mesela. Çünkü burası oyun kanalı. <laughs>
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
Kuşlar için kusura bakmayın. Kuş sesleri çok geliyor. Farkındayım. Aa lan. Nasıl oldu o? Yazık oldu. <laughs> Oğlum. Az önceki olay neydi öyle?
The emotion.
Kadın adama çarptı, ben de kadına çarptım. Kadın da kendi arabası altında kaldı galiba. Öyle bir şeyler oldu ama.
Not just once a month.
Pek anlamadım.
Oh, Max, we go everywhere together.
Right, boy?
At Pet Stuffers, we know there's nothing like a relationship between
Bakalım. Lan dur lan. Bir kaza yapmasak olmuyor zaten.
When the unspeakable happens, just put your four-legged friend in the refrigerator or freezer.
Şöyle dönüş yapalım.
Then call Pet Stuffers. We'll be there within a week to pick him up, and in less than a month, he'll be back as good as new.
Hayda. Motorlu olmayacak bak bu iş, bir dakika. Bilgisayarda olsa çok iyi sürerim de mobilde bir değişik kontrolleri.
When you just can't let go. And coming soon, Grandparents Forever.
Highlighted hair?
Biliyorsunuz GTA Liberty Stories çekiyordum ki çekmeyi bıraktım.
Maybe a brain dead look in your eyes. Something missing?
Neden? Çünkü bilmiyorum.
Men's eyeliner at Vice City's one-stop shop for cool
Daha sonra çekmeye karar verdim. Sonraki bir seri olarak ikinci plana tutmaya karar verdim. Önce bunu bitireceğim.
the look.
Bunun ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bölümleri artık sonra gelecek.
Get up and work the old cow.
Bu bitsin de hele bir. Malibu Club, yeah. Club yalnız. Kulüp. Malibu, yeah. Malibu Club severim.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate.
Evet, burayı da geçebiliriz. Ben bunların hepsini zaten daha önce olayları falan bildiğim için üşeniyorum vallahi. Hiç sıkılıyorum böyle dinlerken. Size kusura bakmayın, artık biliyorsunuzdur çoğunuz.
One of our
Ya kaçıncı tekrar için bilmiyorum ama mahcup olmamak için böyle diyorum.
Right, Norm?
And as a great man once told me, nobody likes a wordsmith. Let's get to the record.
Ulan umarım <laughs> sesimi bastırmıyordur radyo ya da oyun sesleri.
Next up, we have an American act for you. My money, this is their finest hour.
Ha bu görevi hatırladım lan.
By, of course,
Kasap mı aşçı mı ne vardı? Selamünaleyküm birader.
Hey, what you looking at? Better start talking. Hey, make me, you prick.
Amına koyayım, uçarken tekme atan adam bize. Hop yavaş. Birader ne yapıyorsun? Tamam. Telefonu aldık.
Oh, way to go, tough guy.
Geldi Lance Vance orospu.
Beat him to a pulp.
Neyse.
That should make him real chatty.
Bir şey demek istemiyorum.
You want some too?
İhanetçiydi.
Hey, cheers.
Aslında kendince haklıydı da neyse.
I want what you want, brother.
Oh, yeah?
Kendince haklı ama şerefsiz.
What's that? Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. No need to go
Geçelim.
this way. You know me?
Siktirin gidin lan. Az siktir, kesiyor adam beni lan. Lan koş lan. Ananı. Koş lan, araba varsa koş lan.
Tamam. Polisten de hemen kurtulalım, şunu alalım. Biraz dinlensin. Binelim bizim efsane arabamıza. Bu da buranın şeyi galiba, Inferno'su. Evet.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat.
Bu da buranın Inferno'suymuş.
Local gun shop is a couple of blocks away.
Go to Ammunition Nation. Ne sure, ne deniyorsa artık. Aklıma gelen her şeyi söyledim. Abi dediğim gibi oyunun şarkıları mest edici. Kaza yaptım. <laughs> Aha siktir. Yakın zamanda umarım bilgisayar alabilirim de bilgisayardan daha güzel bir şekilde çekebilirim bunu. Sunabilirim size. Buradan sağa dönelim. Diyeceğim de yok. İleriden sağa dönelim. Evet. Stand in the pink marker. Evet, anladım hocam. Tamam, anladım hocam. Tamam, anladım. Yeter. Sal beni hocam, anladım. La, tamam anladım. Ya sabır. <laughs> Otele geri sür diyor. Sürelim. Hemen sürelim otele geri. Bu arada bilgisayarı yaptırabilirsem simülasyon oyunu sevenler için müjdem de olacak tabii ki. Birkaç simülasyon oyunu çekmeyeceğim değil. Seri olarak.
I'm gonna go see what I need to pick up.
Evet, ışınlandı direkt oyun koltuğa. <laughs> Gidiyor Vance Vance. Evet. Hemen kaydedelim. Bu görev sesine de efsaneyim ya. Efsane şeyim ya. Seviyorum. Hayranım. Kelimelerle anlatılamaz.
Freaking lost, it's not even funny.
Şöyle hemen kaydedelim. Evet arkadaşlar. Tommy Vercetti bildiğiniz gibi duyarlı bir vatandaş ve size evde kalmanızı öneriyor. Siz siz olun lütfen, Tommy Vercetti için evde kalın. Bu arada telefon çalıyor. Tom Vercetti evde karantinada ne yapıyor arkadaşlar? Çoğunlukla şöyle şeyler yapıyor.
Just tell Me where you are.
Resimlere bakıyor.
Leo's gone away for a while.
Mesela bu sanırsam Claude.
He left me in charge.
GTA 3'teki ana karakterimiz. Şu street sokak kıyafetini giyelim ya. Titanic mi bu ne lan? Hiç şeyimde değil. Ha, bu arada şey yapalım hemen.
They'll never find you.
Aşağıdan tekrar kaydedeyim ve bitirelim videoyu. Ne olur ne olmaz. Evet. Şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.